Ekosisteme büyük zarar veren orman yangınlarının %88'inin insan eliyle ihmalden çıktığını, iklim değişikliğinin de etkisiyle yayılımı ve etkisinin kat kat arttığını biliyor musunuz? Yangın sezonunda pek çok ülke haftalarca, hatta aylarca süren orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Türkiye'de bu mücadelenin yürütücüsü Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü. İnsan gücünün yanı sıra hava ve kara gücümüzün artırılması, ileri teknolojinin kullanımı, insansız hava araçları ve insansız kameralı yangın gözetleme kulelerinin kullanımıyla yangına ilk müdahale süremiz 11 dakikaya düştü. Seferberlik ruhuyla yürüttüğümüz mücadelemize sen de destek ol. Dikkat edelim, duyarlı olalım, uyaralım. Yanan sadece ağaçlarımız değil. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
Di vê beşê de li Bosna Hersekê me, li bajarekê Balkanan ku dîrokê vediguhêze roja me. Ez ê li vê derê li deriyê malbata xwe ya nû bidim û ez ê tam nîvê jiyana wan de cih bigirim.
Rojekê bavê min telefon kir. Got bomba avêtine cihê birayê te lê ye.
Ez ê bi wan re êşê wan parve bikim.
Ha ji ber vê yekê diçim maseya, ji ber vê yekê kevokan xwedî dikim, ji bo dîn nebim, neynim bîra xwe.
Ez ê li kana komirê bixebitim û ez ê vê ji bo birayê xwe bikim.
Me dibistan nexwend, divê min karek bikira.
Û ez ê li nav.